Burada olduğum için çok mutluyum. Tabii birçok arkadaşları gelmiş, 100-200 civarında. Hepsine minnettarım. Büyük bir onur. Ayrıca duygusal açıdan onun yürüdüğü yerlerde yürümek, geldiği yerlerde su içmek, onun için yazmakta olduğum bir romanın şeyine uyuyor. Romanda adı Renas. Yani Fikret'in romandaki ismi Renas. Yolu bilen. Tabii önce İngilizce yazıyorum. Daha sonra Türkçe ve Kürtçe çevirecek. Benim için çok duygusal yani Fikret ruh olarak içimde hissediyorum. Her zaman zaten ikiz, ikiz ruhumuz var. Sanki buralarda söylüyordum Fikret'in kılavuzluk, bir kılavuz olduğunu daha sonradan tabii kardeşi olduğum için belki zamanında hissetmedim, anlamadım. Hatta küçükken ona abi bile demeyi reddettim. Ama şimdi tabii onun benim için ne kadar değerli olduğunu daha da çok anlıyorum. Bir rehber olduğunu, bir kılavuz olduğunu. Onu da bu yürüyüşe gelerek onuru etmek istedim, hissetmek istedim. Yazdığım şiirlerini, yazmakta olduğum romanla inşallah onun hikayesini, bizlerin hikayesini Batı'ya, Amerikalılara iletmiş olacağım. Bu açıdan bugün benim için çok önemli. İyi hissediyorum yani. Tabii derin acımız var ama gene de bunu görmek beni biraz da sevindiriyor. Onun anısına sevinçliyim. Ailemizin adına da sevinçliyim. Acımızı bir mertebe olsun unutmamıza yardımcı olur.